7-7,5 kilometre yürüdüm, geldim ve ayaklarım ağrıyor. Diyetisyenimin önerisiyle Epsom tuz yaptı eşim bana. Epsom tuzu böyle vücuttaki işte ödemi, toksinleri falan atıyormuş. Bayağı bir rahatlatıyormuş ayakları falan. Hatta böyle duşta falan da kullanılabilirmiş. Haftada böyle bir iki kez ayakları sokmak çok çok iyi geliyormuş. Bir yandan ceketimi giyiyorum. Şöyle bir tane kovanın içine, tamam mı? Bir kovanın içine soğuk su, buz ve Epsom tuzu böyle 2-3 yemek kaşığı koyuyoruz.
Bunu göstermek ister misin?
Ha? Şöyle bakın, Epsom tuzu böyle büyük 1 litrelik, yani 1 kiloluk aldık biz. Ve buna 3-4 yemek kaşığı atıyoruz. Şimdi birazcık katılaşmış bizimki. Karıştırıyoruz, eritiyoruz, ayaklarımızı koyuyoruz. Ödeme falan çok iyi geliyormuş. Bir de vücudu çok rahatlatıyormuş. Ben de lipödem olduğum için böyle ayaklarımda yürüdükçe ödem birikiyor. Onlar için sokuyorum. Şöyle şu şekilde içine koyuyorum. Ve en az böyle 15-20 dakika böyle bu şekilde bekliyorum. Ayaklarım çok rahatlıyor. Ayrıca da böyle ayakların acımasına, ağrısına da iyi geliyor bu. Bana bunu diyetisyenim söylemişti. Ben bilmiyordum. O söyleyince aldım bu Epsom tuzunu. Çok da uygun fiyatlı bir şey. Böyle pahalı bir şey de değil. Mesela 1 kilo tuz 130-120 lira falan. Böyle çok gider yani. 2-3 yemek kaşığı falan koyuyorum zaten. Böyle haftada 2 kez yapmaya çalışıyoruz. Eşim sağ olsun, eşim yapıyor bana. Böyle ben oturacağım birazcık, ayaklarımı dinlendireceğim.